Herkese merhaba arkadaşlar. Aradan geçen kısa bir sürenin ardından yeni bir Swamp Attack bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. Swamp Attack kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En sonki Swamp Attack bölümünde yanlış hatırlamıyorsam oyunun sekizinci bölümünün yedinci seviyesinden, dediğim gibi yanlış hatırlamıyorsam yedinci seviyesinden seviye on üçe kadar gelmiştik. Biz daha önceden piyanoyu açtığımız için e, bol bol piyanoyu önceden kullanıp maxlamıştık direkt olarak. O yüzden paramız üç yüz kırk üç bin. Bu bölümde e, artık sonunda ayıyı açacağız ve ayı geldiği gibi geliştirmesini tamamen yapmaya çalışıyor olacağız aynı zamanda. Daha fazla Swamp Attack videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak isterseniz videoyu kapatmayacak bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, aradan kısa bir süre geçti. Evet, farkındayım çünkü malum başka oyunlarla falan da uğraştığım için, özellikle Need for Speed'de bayağı bir uğraştığım için e, birazcık e, seriler gecikebiliyor, videolar gecikebiliyor. Aynı zamanda Swamp Attack beni eskisi kadar çok da sarmadığı için. Oyun kötü demiyorum, hani sürekli aynı şeyleri yapıyoruz vesaire falan ya. O yüzden diğer oyunlara daha fazla ağırlık gösteresim geliyor. Yani sebebi tamamen o. Ama Swamp Attack'a daha aktif atmak konusunda daha dikkat edeceğim. Yani daha fazla uğraşacağım, çaba sarf edeceğim. Onun da bilgisini verip keşke tek Rakun'u öldürebilseydik orada. Biraz problem oldu. Çünkü Kezban teyze ölürse ön safımız ciddi anlamda problem yaşayacak. Yani Kezban teyzenin hayatta kalması önemli. Çünkü kürekle devamlı olarak vurabiliyor ya. Devamlı vurup hasar sağlayabildiği için, destek verebildiği için Kezban teyze orada önemli. Komşu Recep daha az vuruyor. Ama hani uzaktan vurduğu için etkili zaten. Olay o. Güzel. Piyano direkt bu arada kutudakileri de hallediyormuş. Bunu öğrenmiş olduk. Yani yanlış görmediysem. Yani kutuyu hallettik. Bir de kutudan çıkan düşmanları da patlattı sanırım. Eğer öyle olduysa gerçekten süper. Yani piyanonun o sandığından daha işlevsel çıkacak bu sayede. Tamam, orada her şekilde seviyeyi tamamlayacağız. O sebeple ötü olarak başka bir şey kullanmayalım. Ama para da boşa gitmesin. Tüh. Tüh, iyi olmadı. Şuradan ördeğimizi de alalım. Fena olmayan miktarda para kazandık bu arada ve artık ayının kilidini açtık. Hayırlı uğurlu olsun. Vallahi billahi var ya, sonunda ya. Sonunda oyunda bir şeyler yapabiliyoruz. Bu arada reklam izleyeceğim. İkiye katlayacağım parayı. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, parayı ikiye katladık. Neredeyse yirmi altı K sikke aldık. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tabii ki de ayıyı direkt olarak satın aldım. Ayıyı kimin yerine kullanmak daha mantıklı? Komşu Recep'in yerine kullanmak daha mantıklı gibi sanki. Çünkü Kezban teyze yakından hani vurabiliyor falan ya. Ayı da öyle ön safta durabilecek biri değil zaten. O sebepten ötürü olarak ayıyı böyle kullanmak daha mantıklı. Bataklık dışından yardım ulaştı. Pençeleri ve parlayıcı sıvısıyla. Evet, belalı oyununa devam ediyoruz. Evet ayıcım, güveniyoruz sana. Umarım pişman olmayız seni kullandığımızda. O kadar geliştirdik, o kadar maxladık. Hele direkt olarak maxladık. Bu arada Kezban teyze şu anda işe yaramıyor ama kokulu yarar abi. Kokulu yarar. Ha bu arada ayının attığı molotofu şey çekmiyor bu arada. Alet çekmiyor.
Öğütücü çekmiyor. O sebepten ötürü olarak iyi. İyi yani, güzel olay. Bu arada şu sığıyıcı, sığıyıcılar biraz problem yaratıyor ama mermiyi doldurmak istiyorum. Mermiyi doldurmak istiyorum abi. Tamam, artık sığıyıcıları öldürebiliriz. Biraz mermi doldurayım dedim, pişman olduk direkt ya. Son anda bu arada. Aküyü tam zamanda kullandım şu anda. Yoksa ciddi problem yaşayacaktık. Güzel güzel, ayı öyle böyle vuruyor abi. Çok da öldürme falan da yapıyor. Tatlı. Öyle böyle atıyor abi. Sinekleri falan da öldürüyor. Komşu Recep'ten daha iyidir. Komşu Recep'ten daha iyidir. Tabi gerekirse Kezban teyzenin yerine de kullanırız ama. Yani sanki Kezban teyzenin kalması daha mantıklı gibi. Yakından vuruyor sonuçta ya. Tamam, uzaktan destek olan bir ayımız var. E, yakından da vuran bir şey lazım mantıken. O yüzden en iyisi Kezban teyzenin kalması. Bence. Keşke üç tane falan kullanabilsek ya. iki tane bana biraz az geldi. Hani zaten düşmanlar yeterince zor. Bir de bol bol geliyor. Hani bari en azından ekstra böyle bir korumamız daha olsaydı. Hani iki tane olması birazcık problem bence. Neyse, canımızı da arttırdık. Ve bu seviyeyi de başarılı bir şekilde geçmeyi başardık. Reklam izlemeyeceğim bu sefer. Çünkü zaten paramız çok fazla. Paramız çok fazla olduğu için de hani gerek duymuyorum. Evet, uzay yaratıkları seviyesinden devam ediyoruz. Tabii U F O seviyesi olduğu için bol bol, e, fantezi yapacağız. Bu arada mükemmelsin ayı. Mükemmelsin ayı. Ne güzel molotof atıyorsun öyle. Heh, aynen, yak şöyle. Kokuluyu direkt olarak attım bu arada. Çünkü, e, uzay U F O'ları, yani minik U F O'lar yere de değdiği için etkileniyorlar. Bu sayede direkt kullanma gereğinde bulundum. Güzel. E, korkuluk da geldi. Direkt çok da öldürmemizi de yaptık. Ay iyi ya, alan vuran bir, e, yani alan vuran bir, bir şeye ihtiyacımız vardı muhakkak. O yüzden iyi oldu. Ayıyı açmamız ve direkt olarak maxlamamız bizim için bayağı güzel oldu. Şunları direkt indirelim. Tamam, o okunuzu siz indirirsiniz zaten. Ki ayı da fena vurmuyor bu arada gerçekten. Bir de devamlı molotof attığı için sürekli olarak hasar zaten. Gördüğünüz gibi. Ayı çok işe yarıyor şu anda. Hani belki komşu Recep falan diyorum ama yok abi, yok yok. Kesinlikle ve kesinlikle Kezban teyzenin ön safta kalması bence daha mantıklı. Yani yakın dövüş, dövüşte savaşan birinin kalması mı daha mantıklı önde, yoksa uzak mesafe tık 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 yapan bir koruma mı? Bence her şekilde Kezban teyze o yüzden. Ama siz yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Eğer çok isterseniz sıradaki bölüm Kezban teyze yerine komşu Recep'i kullanırım. Belki de daha fazla iş yapar. Belli mi olur? Direkt bu arada kokuluyu basıyorum direkt olarak. Çünkü hani bir yandan vakit de kaybetmeyelim. Düşmanları hızlı bir şekilde indirelim istiyorum. Güzel. Gayet tatlı. Ne geldi? Yine korkuluk geldi. Gelsin abi, direkt kullanalım şöyle o zaman.
Kullanalım abi şöyle aküleri de. Zaten son düşman dalgası olduğu için direkt kokuluyu da kullanıyorum. Piyanoyu da kullanıyorum. Korkuluk o kadar güzel püskürttü ki düşmanları. Gördüğünüz gibi. Bayağı bir iş yaptı. Artık geçtiğimizi düşünüyorum. Bir tane daha kunduz varmış. Biraz fazla ileriye koymuşum korkuluğu. Onu fark ettim. E hadi abi. Ha, şükürler olsun sonunda. Tamam, ne kadar verdi? dokuz bin kırk. Yani fena değil ama reklam izlemeye de değmez ya. Zaten paramız var dediğin gibi. Çılgın yaratıklar seviyesinden devam ediyoruz. Hop, ölümcülleşmeyin. Ölümcülleşmeyin abi, hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Evet, e, ateş böcekleri özellikle ciddi anlamda problem çıkartabildikleri için onları yakan bir şey muhakkak ki lazım. Çok vuruyor abi, şuna bakar mısınız ya? Çok fazla vuruyor. Sıhhiyeci problem. Onu hemen indirdik. Allah'tan bu taretler de çok fazla vurmuyor. Ama şu öldürücü olan, düşmanları daha ölümcül kılan makine, ha işte o ciddi problem yaratıyor. Hasarı ciddi oranda arttırıyor. O yüzden direkt indirmekte her zamanki gibi fayda var. Haydi ayıcım, sen de birazcık iş yap. Güzel. Vur abi, vur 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 vur. Vur. Vur abicim vur. Çok güzel. Çok güzel abi. Önce ateş böcekleri. Tamam, onları indirdik. Kokuluyu direkt olarak bastım tekrardan. Direkt. Hiç acıma yok. Direkt olarak yapıştırdık. Şöyle patlatalım ikisini de. Nice. İyiyiz abi, iyiyiz. Gayet iyiyiz bu arada. Evet, ayı da patlattı. Ateş böceğini. Güzel. Gayet güzel. Fırlat abicim. Fırlat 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 fırlat. Devamlı hasar lazım bize. Devamlı hasar lazım. Ve ben de piyano da atayım hatta. Böyle böyle hasar versin. Zaten geliyor kutudan her şekilde. O yüzden problem yok. Aküyü de hemen kullanmak, bitirmek istemiyorum zaten. Evet, bu seviye az verdi. Ama önemli mi? Açıkçası değil. Devam. Tam gaz devam. Seviye on yedi. on sekizi bitirince de bölümü bitiririz. Sıradaki bölümde de meydan okumalardan kaldığımız yerden devam ederiz serimize. Zaten dört bölümde bir bunu yapıyorum. Hani aramıza yeni katılanlara da duyurulur. Normalde bu şekilde seriye devam ediyorum ben. Bu arada siz ölün ya. Vurmayın abicim, vurmayın. Hiç gerek yok vurmanıza. Evet, ayı, ayı versus inek abi. Ayı aldı direkt olarak. Benimle desteğimle beraber. Bence gayet normal. Çok normal hem de. Galiba orada tekleci rakun patladı az önce. Çünkü Kezban teyze bayağı hasar aldı orada. Ya şu tekleci rakunları indiremiyoruz bir türlü ya. O benim canımı ciddi anlamda sıkıyor. Çok sıkıyor hem de.
Tamam, güzel. Zaten bunlar timsah olduğu için bizim ayı direkt olarak halleder. Ama bize akü lazım. Bize akü lazım. Bu arada bu sefer bataklık yaratıkları geliyor sadece. Yani bu seviyede. Ne oldu? Uzaylılarla işimiz mi bitti? Ne oldu? Uzaylılar barış mı istiyor? Ne oldu? Teknoloji uzaylı mı kalmadı? Neyse çok da şey yapmayalım da. He, tabii bunlar kutu olduğu için Molotof'tan etkilenmiyorlar. O zaman kutudan çıkmalarını bekleyelim. Nice. Gayet güzel. Canımızı da doldurduk. Canımızı da doldurduk. Keşke mermimizi de doldurabilseydik. Ayıcım boşaltmasam mı acaba? Aynen güzel. Vur abi, vur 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 vur. Kokarcalar vurmasın. Kokarcalar saldırmasın. Tamam, bir tane piyano atalım. Güzel. Sıçanları direkt indirmekte fayda var. Çünkü devamlı olarak hızlı vurdukları için. Sürekli hasar verdikleri için. Aynı inek gibi. Ama direkt hallettik onları. Güzel. Şuradan tekleci rakunları vuralım. Ne kadar çok indirirsek o kadar iyi. Ama indiremedik galiba. Aynen. Kezban teyze G G. Kezban teyze G G abi. Olsun, ayımız yaşıyor. Ayımız yaşıyor. Ve bu seviyede rahat bir şekilde geçtiğimizi düşünüyorum. İyi, güzel, güzel. Gayet tatlı. Hiç fena olmayan miktarda para geldi. Harcadığımız parayı geri aldık bu arada. Harcadığımız parayı ciddi anlamda geri aldık. O sebeple olarak epey mutluyum. Ayıya o kadar para gömdük. Hem satın almak hem de maxlamak için. Ama yani direkt olarak maxladık. Bu sayede harcadığımız parayı da geri aldık. Güzel yani, ne zarardayız ne de bir şeydeyiz. Ne eksideyiz abi. Çok rahat bir şekilde paramızı karşıladık. Bir tane reklamla beraber zaten yani düşünün. Harcadığımız paranın zaten bir miktarını geri almıştık. De double aldığımız için her seferinde iki kat aldığımız için seviyelerden ya da oynarken fark etmez. Ciddi anlamda işimizi kolaylaştırıyor. Bunları siz halledersiniz zaten. O yüzden ben direkt olarak merminin dolmasını bekliyorum. Gayet güzel. İşte ben Kezban teyzeyi bu yüzden seviyorum. Yakından vuruyor yani, işe yarıyor. Öyle böyle yarıyor. Bir de hızlı vuruyor zaten. Yakına geldiğinde çok hızlı vuruyor. Belki çok fazla vurmuyordur. Olabilir. Ama devamlı olarak hasar veriyor yakından. E bu da güzel bir şey yani. Bu arada full can verdi lan oyun. Şaka gibi oyun full can verdi. İhtiyacım olmamasına rağmen sürekli can fırlattı. Hala can veriyor. <laughs> Başka zaman can istediğimde vermez. Can istemediğim zaman kafama canları fırlatır sürekli. Tamam, onları halledelim. Pembe yaratıkları hallettikten sonra bunlar zaten kolay iniyor. Tamam, bunlar hayvan gibi hasar veriyor eyvallah da. İndirmesi de zor değil ama. Nope. Az kalsın patlatacaktı. Vallahi Kezban teyze iki falan atardı. Hiç gerek yok.
Kezban teyzenin ölmesini riske alamam. Mermi bitti bu arada. Direkt aküyü basıyorum çünkü komando yaratık falan da var zaten. Komando yaratık sürekli olarak saklandığı için hani yerden kalkarken falan da yavaşlatıyor akü. Elektrik çarpıyor ya. Hani o yüzden bize ekstra zaman kazandırıyor hasar vermeden önce komando yaratık. O yüzden işimizi kolaylaştırıyor. Siz de ölün abi. Tamam da geri kalanları zaten halledersiniz her şekilde. Ben komando yaratığı halledeceğim. Komando uzaylıyı halledeceğim. Ve hallettik de. Pembe yaratıkları da indiriyoruz. Ve bu seviyede başarılı bir şekilde neredeyse hiçbir zorluk belirtisi görmeden tamamlamayı başarıyoruz. Evet, e, sevgili arkadaşlar, seviye on dokuza geldik. Bu videoluk benden bu kadar. Sıradaki bölümde dediğim gibi meydan okumanın yirmi altıncı seviyesinden devam ediyor olacağız. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Keyif aldıysanız ve destek olmak isterseniz bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza oynatmasından başka serilerimizden ve çeklerimizden haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.